Odaklanın, odaklanın, odaklanın. Evet. Şimdi derin bir uykuya dalıyorsun. Ve ben ne dersem onu yapacaksın. üç, iki, bir. Bu ve buna benzer birçok cümleyi filmlerde, gösterilerde duyarsınız. İşinde uzman olduğunu iddia eden hipnoterapist ya da hipnoz ustası, her ne derseniz, karşınızdaki, karşısındaki gönüllü kişiyi alır ve onu trans haline sokmaya çalışır. Bunu bazen köstekli bir saatle yapar, bazen de bir başka nesneyle. Kişi o esnada hipnotizma olur. Hipnoz altındayken bilinçaltına inilir ve bilinçaltını yönlendirerek farklı şeyler yapmasına olanak sağlanır. Biz bu videoda size hipnoz olmanın, hipnotizmanın, hipnoterapinin, hatta hipnodoğumun ne demek olduğunu anlatmaya çalışacağız. Kaba bir tarifle hipnotizma, etrafta olup bitenlerden habersiz fakat hipnoz eden kişinin telkinlerini duyup uygulayabilecek yoğunlaşılmış bir trans hali şeklinde tanımlanabilir. Bu içerik hipnoz hakkında bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Lütfen evde denemeyin. Hipnozun belli bir tekniği yok. İnsandan insana değişiyor. Her insanın hipnoz edilebilirlik değerleri olduğu söyleniyor. Yani herkes aynı usulle hipnotize edilemiyor. Herkes aynı süreyle de hipnotize edilemiyor. Birisinin hipnotize edilebilmesi için en öncelikli şart kişinin buna talip olması, bunu istemesi ya da buna müsaade etmesidir diyebiliriz. Yani siz istemeden hiç kimse sizi trans haline sokamaz, siz istemeden kimse sizi tırnak içerisinde uyutamaz ve size hiçbir telkinini yaptıramaz. Bunu öncelikle sizin istemeniz lazım. Hipnozun tarihçesi milattan önce bin beş yüzlü yıllara kadar dayandırılıyor. Fakat hipnozun popülaritesinin artması on sekizinci yüzyılda başlıyor. Hipnozun ne olduğuyla alakalı ortak ve kesin bir kanaat olmadığı için tıp alanında uygulanabilirliği oldukça kısıtlı. Fakat modern tıpta artık hipnozun kullanım alanları oluşmaya başlamış halde. Mesela anksiyete tedavisinin seyrini olumlu anlamda yüzde seksen dört oranında artırdığı söyleniyor hipnoz tekniklerinin. Amerikan Psikolojik Derneği ve İngiliz Ulusal Sağlık Enstitüsü hipnozu acının kontrol altına alınmasında, acının yönetilmesinde standart bir prosedür olarak tanımış halde. Hipnoz, bilinçaltına atılan unutulmuş olayların gün yüzüne çıkmasında oldukça etkili. Hipnoz esnasında beyin görüntüleme teknikleriyle yapılan çalışmalarda hipnozun beyinde nörolojik değişimler yaptığı gözlemlenmiş.
Yapılan çalışmalarda hipnoz esnasında duygularımız daha yoğun yaşanabiliyor. Dolayısıyla duygular daha yoğun yaşanabildiği için beynimiz kendini daha rahat programlayabiliyor. Hipnoz duyguların gücünün artmasını sağlıyor. Huzursuz bacak sendromu gibi sebebi tam olarak bilinemeyen rahatsızlıkların tedavisinde de hipnoz etkili bir yöntem. Narkozun ortaya çıkmasından önce hipnoz cerrahi müdahalelerde kullanılıyormuş. Sonra narkozun ortaya çıkmasıyla birlikte bu kullanım sıfırlanmış. Ama bin dokuz yüz doksan iki yılından bu tarafa lokal anestezi ile gerçekleştirilecek ameliyatlarda hipnoz uzmanı kişiyi içsel bir yolculuğa çıkartarak acıyı sıfırlayabiliyor. Lokal anestezi artı hipnozla ameliyatlar gerçekleşiyor. Böylece genel anestezinin olumsuz etkilerinden kurtulmuş olunuyor. Hem de daha az masraflı ameliyatlar gerçekleştirilebiliyor. Çünkü narkozun e, yıllık maliyeti e, hiç de inanabileceğiniz boyutlarda değil, devasa boyutlara ulaşabiliyor. Hipnozun acıyı azaltmadaki etkisini normal hayatta birçoğumuz deneyimlemiş haldedir. Mesela halı saha maçında aldığınız darbenin acısını olayın sıcaklığıyla hissedemeyebilirsiniz. Çünkü o anda bir trans halindesiniz. Oyundasınız, heyecanlısınız, koşturuyorsunuz. Oyun bittikten sonra olaylar soğuyunca acı kendini size hissettirmeye başlar. Az önceki hal trans haldir. Hipnozda benzeri bir durum yaşanır. Aynısı ebeveynlerin çocukları söz konusu olduğunda girdikleri trans haline benzer. Normalde kaldıramayacağı bir yükü bir anne gönül rahatlığıyla çocuğu söz konusu olduğunda kaldırabilir. Normalde asla yapamayacağı şeyleri çocuğu söz konusu olduğunda hem de inanılmaz bir e, beden gücüyle hiç düşünmeden tek çırpıda, tek bir hamlede gerçekleşir, gerçekleştirebilir anne babalar. Bu da hipnozun o trans haline verilebilecek bir örnektir. Bilincimiz açıktır, kendimizdeyizdir. Fakat bizden beklenmeyecek bir ataklıkla ve güçle işleri hemen hallediveririz. Hipnoz ile yapılan terapiye hipnoterapi deniyor. Hipnoz terapinin kendisi değil, terapide kullanılan bir yöntem. İnsan zihni kimilerince anne karnında, kimilerince ise doğumdan sonra gerekli gereksiz her ne varsa kaydedebiliyor. Kaydettiği bu veriler insanda çeşitli duygu ve düşüncelere sebep oluyor. Hipnoterapist bu olumsuz duygu ve düşüncelerin sebebi olan bu kayıtlara hipnoz tekniğiyle inerek bu kayıtların yeniden işlenmesini sağlayabiliyor. Anlattığım teknik son derece zor. Bu iş yalnızca hipnoterapistler tarafından, yani işin uzmanları tarafından gerçekleştirilmeli. Bir de hipnodoğum var. iki bin on birde yapılan bir incelemede on üç farklı çalışma masaya yatırılmış ve Doğum esnasında hipnoz teknikleriyle doğum sancısının çok ciddi ölçüde azaltıldığı, azaltılabildiği gözlemlenmiş. E hal böyle olunca doğum sancısından korkan anne adayları bu hipnoz kurslarına giderek doğumlarını hipnoz ile gerçekleştirmek için kayıt olmuşlar. Şu anda hipnodoğum denen teknik kabul görüyor ve uygulanıyor dünyanın birçok yerinde. Türkiye'de uygulanıyor mu bilmiyorum. Hipnozun belli hastalıkları tedavi etmede etkili bir yöntem olabileceğini anlatmaya çalıştık. Hipnoz bunun haricinde yeni şeyler öğrenmenize ya da zararlı alışkanlıkları terk etmenize de yarayabiliyor. Mesela sigarayı bırakmada hipnoterapi uygulanabiliyor. Çok sağlıklı veriler elimizde yok ama kilo vermede hipnozun verilen kiloları iki katına kadar çıkartabildiği ispatlanmış halde. Yani insanlar hipnotizma yöntemiyle kilo veriyorlar. Ama yiyerek mi veriyorlar, nasıl veriyorlar bilmiyorum. İnsanoğlunun birçok potansiyeli var. Bu potansiyeli ortaya çıkarmanın en öncelikli şartı siz sizi bilmelisiniz. Siz nereye doğru yolculuk yaptığınızı bilmelisiniz. Varlık amacınızla alakalı durumu netleştirmelisiniz. Siz istemezseniz kimse sizi güdüleyemez. Siz istemezseniz kimse sizi uyutamaz. Siz istemezseniz kimse sizi uyandıramaz. Uykudayken bile aktif olan beynimizin aydınlık bir gelecek için daima uyanık kalması temennisiyle. Hoşça kalın.